Efendim Gıybet mi programıma hoş geldiniz. Bugün konuğum Kısmetse Olur Aşkın Gücü 2. sezonunun en çok ağlayan
<laughs> Çok bağlayanı.
Sen neler yaşadın Leyla? Hoş geldin aşkım.
Sürmenaj oldum. Panik ataklar yaşadım aşkım.
<laughs> Leyla nasılsın, iyi misin aşkım?
Çok iyiyim. Çok şükür elhamdülillah.
Şükür. Anlat kız vallahi. Şu kısmetse olur'a neden katıldın Leyla?
Allah da beni kahretsin. Neden katıldım? Şimdi kısmetse olur'a herkesin katılma amacı belli aslında.
Evet.
Kimisi işini öne atmak için, işte sosyal medyasını güçlendirmek için falan.
Tanınırlık vesaire.
Evet. Hepimizin aslında total amacı aynıydı.
<clears throat> Evet.
Hepimiz böyle işte göz önünde olalım, bir katkı sağlasın, sosyal medyamız yükselsin kafasında zaten herkes girmişti.
Evet.
Ne umduk, <laughs> ne bulduk. <laughs>
Olsun.
Yok olsun, güzel oldu <laughs> falan.
Tecrübe.
Katıldık iyi ki.
Gülmeyeyim diyorum. Kendimi çok zor tutuyorum. Evet aşkım, bence de evet.
Evet. Bana çok şey kattı mesela.
Mesela neler?
Panik atak hastalığı kattı bana. <laughs> Efendime söyleyeyim, sinirime sinir eklendi. Tabii ki bunların hepsi şakamsı gerçekler.
Şaka bir yana.
Şakamsı gerçek, şaka da diyemedim.
Yani ya, gerçek tarafları da var tabii ki.
Evet ama bana kattığı en güzel şeylerden biri Buse'm zaten, o ayrı bir konu. Lütfen. Busim. Güzel arkadaşlıklar edindim gerçekten.
Evet.
Sevdiğim insanlar oldu. Senle zaten <laughs> aşkım.
Kurban olurum. Aynen öyle.
Ondan sonra yapımdan da böyle sevdiğim, tanıdığım, arkadaşlık kurduğum insanlar oldu.
Hı hı.
Çakilerim en önemlisi. Benim minnaklarım, aşklarım. Onlar geldi. Ya gerçekten şaka maka bir yana güzel şeyler kattı bana.
Peki kısmetse olur da aşık oldun mu?
Hayır. Aşk nasıl bir şey bilmiyorum ki.
Hiç aşık olmadın mı bugüne kadar?
Hayır galiba. Olsam herhalde böyle olmazdı.
Aa. Peki kısmetse olur da o hissettiğin şeyin tarifi var mı? Öyle sorayım. Aşk değilse ne diyeyim aşkım? Aşık olmadım dedin.
Sinir! <laughs> Gerginlik. <laughs>
Ama şöyle bir kalp.
Tabii yani işin şakası bir yana da her şeyi de şakaya vuruyoruz.
<laughs> Evet.
Seninle beraber olunca gerçeği bütün ciddiyetim kaçıyor.
Gerçek.
Aşkım aşk değil de böyle bir hoşlantı ve bir kıvılcım. Hani ileride belki güzel şeyler olabilir hissiyatı oluyor insanda.
Evet. Peki neden bu kadar ağladın?
<laughs> Sinirden, yanlış anlaşılmaktan, haksızlıktan. Şimdi haksızlık deyince bir sürü şey geliyor insanların aklına.
Evet.
İşte neye göre haksızlık, kime göre haksızlık. Okey, bunlara katılıyorum.
Aynen öyle.
Bana göre haksızlık arkadaşlar. Bana. Yani ben 30 yaşında bir bireyim ya.
Bana göre haksızlık olan bir sürü şey oldu. Bir de ben nerede olduğumu unuttum.
Hı.
Benim en büyük hatam o oldu.
Gerçekten.
Evet.
Kameraları bir süre sonra unuttun değil mi?
Evet, geliş amacımı unuttum, nerede olduğumu unuttum, ne yapmam gerekiyor bunları unuttum. Yani aşkım, insanlar yolda prova yapıyordu. İçeri girdiklerinde nasıl yapacaklar, neden, nasıl davranacaklar falan diye. Ha. Ben süzme direkt pıt, aa ne oluyor burada bakayım, aa tamam bu olur <laughs> falan diye.
Hmm. <laughs>
Yani gidiş amacımı falan unuttum biraz.
Peki o evdeki en büyük pişmanlığın nedir?
Kendimi bu kadar fazla açıklama gereğinde bulunup bu kadar yıprattığım için gerçekten pişmanım. Yani o evde nasıl olacaksın biliyor musun? Ha, öyle mi düşünüyorsun? Üf, sen bilirsin, okey. Yani evet, kendini böyle hani değerli gördüğün insanlara açıklamak ya da ya aslında doğru anlıyorlar biliyor musun?
Kendini açıklamaya çalıştıkça kafayı yiyorsun. Evet.
Ama yanlış anlamış gibi gösteriyorlar ya da anlamamış gibi gösteriyorlar kendilerine.
Herhalde aşkım, tabii ki.
Halbuki anlar yani, kaç yaşında insan oralara kadar gelmişsen, böyle bir platforma çıkmışsan, böyle bir cesaretin varsa bilincinde var demek ki, bir şey anlatırken anlıyorsundur değil mi?
Hı hı.
Ama orada anlamamış gibi gösterip prim kasıyorlar bazıları.
Kesinlikle. Peki Murat, yani ismini artık anmam gerekiyor. Murat'a karşı hissettiğin şeyden dolayı pişman mısın? Peki yani onun pişmanlığını yaşıyor musun hala?
Evet. Neden biliyor musun? Murat mesela şu anki hani yayınlanan bölümlerde falan. Son zamanlarda böyle komik bir karakter.
Çok eğlenceli, keyifli, izlettiriyor.
Evet, kendini sevdiriyor.
Evet.
Evet, şimdi kötü bir geçmişim oldu diye kalkıp da hani sürekli ay şöyle ay böyle dememin hiçbir anlamı yok.
Hı hı.
Murat'la keşke kanka olsaymışım o zamanlar. Murat'la böyle kanka, arkadaş olursan onun senkronizesini yakalayabiliyorsun.
Hmm.
Yani onunla eğlenebilirsin, makara yapabilirsin. Ama Murat'la benim hatam ilişki yaşamam ya da ona karşı böyle yüksek görünmem aslında.
Sen yüksekti.
Orada evet ya şimdi ben giden kişi benim zaten ona.
Allah için.
Adım atan kişi benim.
Doğru.
Karşılık veren kişi o.
Böyle şeyleri hiçbir zaman inkar etmedin bu arada.
Evet, hayır ben hoşlanıyordum, beğeniyordum.
Yani hiç bunun egosunu yapmadın hiç.
Biz Murat'la çok güzel eğleniyorduk da bu arada. Hani frekanslarımız uyuyordu ama ben anında büyük tepkiler veren bir insan olduğum için, hani içimde tutup ya bunu akşam telefonda konuşup hallederim demeyen bir insan olduğum için.
Evet. Evet. O an çözeyim.
Evet, orada da kendimi yanlış görünmüş oldum yani. Birçok noktada haklıyken haksız duruma düştüm.
Murat'ın seni el ettiğini hala düşünüyor musun?
Evet. İkinci döndüğümde de istemiyordu dönmemi zaten.
Onu bizzat izlerken de fark ettik ama hani ilk gidişinin sebebi Murat mı?
Tek sebebi Murat değil.
Sebeplerden bir tanesi Murat.
Yani Murat insanın aklına girdi mi? Yoksa...
Aklına girdi değil. Yani Murat bence benden çekiniyordu artık. Hani gelecek bela olacak bana, böyle olacak, şöyle olacak, o kafalarda olduğu için.
Hı hı.
Ya da işte ben sinirli bir insanım. Şimdi benim sağım solum gerçekten belli olmuyor.
Evet.
Bu da onun gözünü korkutmuş olabilir ve bir tehlike istemiyorum etrafımda olsun demiş de olabilir. Haklı mı? Değil. Yanlış mı? Evet yanlış düşüncesi ya da yaptığı şeyler. İşte bunlar çok eskide kaldı da yine de hani gün şey geçiyorum.
Hiç bunları detaylı açıklamadığın için evet.
Evet. İşte elini ovuşturma, işte Leyla gidiyor mu? Arkadaki muhabbetleri, arkadaki konuşmaları. Bunlardan dolayı ben ona kızgınım.
Evet.
Kızgındım. Yani sadece şey yayında söyleseydi ya böyle böyle konulardan dolayı ben istemiyorum, elenmesini istiyorum deseydi benim ilk elendiğimde okey derdim ama şey gibi yapıp arkada konuştukları, yaptıkları kulağıma gelince çıktıktan sonra zaten benim Murat'a attığım tweetler falan bunlardan dolayı oldu.
Hı hı hı. Heh, işte.
Durduk yere kalkıp da ben Murat'a tweet atmadım yani.
Peki sence Murat'ın aklına uyup da hani tamam ya kanka sen istiyorsan gönderelim kanka diyenler oldu mu?
Ya yalan söylemiş olurum bir isim verirsem şimdi ki illaki olmuştur.
Hı hı.
Bat olabilir. Bat da arkadaşı olduğu için olabilir ama ben Bat'a zaten döndüğümde de hep böyle hani sen haksızlığa göz yummamalıydın gibisinden.
Evet.
Yani arkadaşın bile olsa eksilerini, eleştirilerini ya da fikirlerini söylemen lazım.
Hı hı.
Arkadaşın diye şuradan atlayalım atlayacak halin yok.
Yani.
Yani dersin ki oğlum ya gerek yok. Şu aralar kızgındır, sinirlidir. Biraz zaman geçsin sen de alttan al.
Evet.
Şey yap düzelirsiniz falan işte kız da gitmesin falan gibisinden diyebilirdi. Demiş mi bilmiyorum da şimdi hakkına girmeyeyim.
Peki sen ikinci geldiğinde Bat'a hafifçe şöyle bir yeşil ışık yaksaydın. Bat okeylemez miydi? Bir seyirci gözüyle söylüyorum adeta. Bu gülüş bence tamamıyla cevabı veriyor.
Bat'a bu arada hala böyle bir kızgınlığım var samimi şekilde. Niye bilmiyorum.
Geçmiyor değil mi o?
Çünkü ben Bat'ı en başından beri çok seviyordum.
<laughs> Hı hı.
Gerçekten ben Bat'la dertleşirdim. Bu arada konudan konuya atlıyorum ama Beyza hanımefendi orada şey demiş.
Hı.
Yeliz'le bir konuşmaları oluyor. Biz Bat'la yukarıda hani salıncağın orada konuşurken.
Evet.
İşte Murat'la Leyla beraberken Bat işte şey yapıyordu. Leyla'ya destek oluyordu. Dertleşiyorlardı falan yapıyor. Bu çok çirkin bir düşünce bu arada. Orası kısmetse olur evi. İsteseydik zaten onunla olurduk yani.
Evet.
Saçma. Yani kişi kendinden bilir işi demek ki de benim öyle dolap derelerle işim olmaz gerçekten.
İşte.
Dolap derelerle ama.
Bozmayayım dedim ama <laughs> sen kendi kendini bozdun.
Katakullilerle.
<laughs>
Ay kız yok, ben kendi barışık insanım yani, söylerim.
Peki ne oldu da sen şimdi Murat'a hakkını helal etmeye karar verdin?
Dolap derelerle <laughs> işim olmaz.
Etmiyordun.
Aşkım şöyle, bunun katkısı Hira, biliyor musun?
Ah, bir kız herhalde.
Evet. Yani şöyle katkısı Hira. Hira'nın bana evet ilk eve girdiğimdeki o tokalaşma girişimi hoşuma gitmişti.
Evet.
Sonra ufak tefek atışmalarımız, şeylerimiz oldu.
Normaldi aslında.
Hani tanımıyor etmiyor, normal. Sonrasında böyle oturup muhabbet ederken falan böyle hani laf soktuğunu görmedim. Evet, arkamdan konuşmuş birkaç şeyde gördüm ama hani böyle laf sokmadığı, böyle beni bir enerjiden hissedersin ya, böyle hani yılansılık yapıyor mu?
Olabiliyor. Evet.
Yapmadı. Sonra işte bir kere oturuyorduk. Çok olgun bir kızsın sen de falan dedi böyle. Beni orada da aldı.
Harika.
Sonra şöminenin orada benim Hira, Yeliz, İlayda, ben işte konuşuyorduk ya, ben onların yanına geldim diye.
Hı hı. Evet.
Orada konuşulan konu mesela Hira'nın yerine başka birisi olsaydı ya da Hira böyle bir kurmaca bir şey yapmak isteseydi orada bence şey yapardı. Ha falan filan, ama Hira orada dedi ki hayır, normal sohbet ettik. Hani orada dedim ki şükürler olsun iyi bir kızmış yani. Kalkıp hani orada da evet bir şey hissettiğin bir insana biraz böyle şey olur.
Sen orada anladın. Hı hı.
Tabii ki de ben Murat'a eskiden bir şeyler hissediyordum. Hat deyince böyle diğerleri gibi ben de geçmiyor aşkım maalesef.
Geçti gitti bitti şu an.
Bugün mesela tanıma yolunu bitirdikten sonra gidip başkasını kırmızı odaya çağıramıyorum maalesef. Ya da birileriyle tanıma yoluna giremiyorum maalesef. Çünkü hissetmediğim bir şey hiçbir zaman yapmadım.
Sen de o hissiyat çabuk gitmiyor.
Evet.
Anladığım kadarıyla.
Ay gitti. Baktım ki evet, yani onları beraber görürken bu beni rahatsız etmediyse demek ki ben bu kişiye artık hakkımı helal edebilirim dedim ve ettim.
Ha? Silmişsin. Aynen, çok iyi yaptın maşallah.
Hepimizin üstünden yük kalktı.
Şu anki aklına girsen kime talip olursun?
Hiç bunu düşünmedim gerçekten. Yani böyle Murat'tan başka kimseye alıcı gözüyle bakmadım.
Ha.
Ha bak şuna mı yönelseydim falan demedim.
Hı hı.
Ama beni mesela çevremden bölümler daha ilk yayınlandığı zaman, bunları hani önemsemediğim için dillendirmedim bugüne kadar, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Çevremden falan en yakın arkadaşım falan hep şey diyordu. Ben mesela ilk zamanlar geldim. Sence dedim hangisiyle hani meşleşmişimdir?
Hı. Evet.
Direkt Oğuzhan'ı göstermişti mesela.
Aa, buyur.
Hani bu çocuk biraz ağır. Hani sen hani bununla baş edebilir. Yani o seninle baş edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Sen hani biraz daha sakin kalabilirsin. Laf dinlersin bu çocukla gibisinden. Oğuzhan'ı yakıştırmışlardı, meçlemişlerdi. Ama ben Oğuzhan'ı kişisel olarak zaten çok seviyorum. Benim arkadaşım.
Arkadaş, yakın arkadaşın hatta.
Yani evet. Ki Dilara'yla da olmalarını ben istemiştim.
Evet.
Öyle ama çevrem hep Oğuzhan'la yakıştırıyordu.
Hı. Peki geçen sezonda en beğendiğin 3 erkek isim kim? Dök gelsin.
Şimdi bak kesinlikle linçleneceğim. Ama şimdi bak anlattığım zaman anlayacaklar.
<laughs> Kim gelecek ko? Linç deyince kim olabilir ki?
Ben Kısmetse Olur'dan önce de bu kişiyi biliyordum. Yani Kısmetse Olur'da görüp daha sevmedim. Hani.
Hı?
Zeyt.
<laughs> 19 sene düşünsen Zeyd aklımın ucundan geçmezdi. Bak sana yemin ediyorum. Herhalde kız cesaretli karı diyor.
Niye biliyor musun?
Hakikaten niye?
Zeyd'le çok güzel arkadaş olurdum.
Hı.
Hani böyle şey anlamında beğenmek değil hani. Meçleşmek ya da sevgili anlamında değil. Arkadaş olurdum. Makara yapardım. Bütün gün millete dalga geçerdik. Onunla yapardık, bununla yapardık. Hani böyle deliye vururduk kendimizi.
Lan karı Zeyd'di.
Bir de <laughs> evet. Bir de onun böyle vurdum duymaz böyle garip garip tavırları var ya hani şöyle falan.
Abi bütün sezon öyle geçirdi zaten.
Hani çocuk mesela bence öyle bir çocuk değil. Akıllı bir çocuk yani. <clears throat> Ben evet Zeyd'in tamamen göründüğü gibi biri olmadığını düşünüyorum.
O zeki birisi. Hı hı.
Herkesin kendince bir şeyi vardır. Bir dış profili vardır. Ben böyle görünmek istiyorum der.
Diğer iki isim kim?
Böyle olur yani.
Çok merak ettim bunun üstüne.
Bu arada Zeyd bir şeyler söylemiş, hiç üstüme alınmadı. <laughs> Neyse.
Evet, yazarım. O yazar.
Yani olanları tasvip ediyor muyum? Etmiyorum.
Hı hı.
Ama arkadaş olur muydum? Olurdum Zeyd'le. Seviyorum Zeyd'i.
Aşkım Zeytin üstüne herkes söyleyebilirsin yani. Linçmiş bitti artık. Yani artık böyle herkese söyle boş ver.
<laughs> Ağzımıza sıçtılar da.
Dök gitsin. Diğer iki isim.
Şöyle, diğer iki isim Burak Genç.
Severim. Selam olsun buradan.
Evet. Yani biraz böyle ağır bir çocuk ama bir yandan da onun içinde böyle bir şen şakraklık, matraklık var yani, böyle enseye tokat böyle kalk olur yani o çocukla.
Var, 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 var. Aynen öyle. Zeyd dedin. Burak Genç dedin. Üçüncü isim kim?
Üçüncü isim. <laughs> Ya benim her dediğim olay olacak, yemin ediyorum. Ne olursunuz arkadaşlar.
Kim o ya?
Kim o değil. Ay o da değil. <laughs>
<laughs>
Mahir. Evet Mahir.
Hmm.
Zeyd, Mahir, Burak Genç.
Okey.
Yani Mahir de beni böyle şey bir çocuk yani, evet.
Yorumu sizlere bırakıyorum. Alta yazın.
Herkese de şey bir çocuk, ney bir çocuk yani. Anladın mı? Şey bir çocuk, ney bir çocuk.
Ben hemen bu konuyu hızlıca üstünü örtüp tekrardan sizin sezona geri dönüp sevmiyorum.
Kamufle edelim.
Sen o ne kız, Türkçeyi öğren Berkay. Sevmiyorum dediğin yarışmacılar kimler? Ya da böyle yapmacık bulduğun sizin sezondan bahsediyorum. Hani sevmediğin, yapay gördüğün yarışmacılar kimler?
Şöyle, şimdi biz kemik kadroyduk orada biliyorsun.
Evet.
Baştan beri bağ kurduğumuz insanlar oldu orada. Bana yapmacık gelen ya da böyle abartı gelen Ferhat.
Ferhat.
Yani Ferhat, okey çocuk öyle bir çocuk. Terazi miydi onun burcu? Değil mi?
Sanırım evet.
Tamam, teraziler duygusal olur. Hani ben de teraziyim.
Hı hı.
Şeyizdir biraz böyle duygusal oluruz. Kenardan böyle şov gibi görünebilir. Ama Ferhat'ın çok erkendi ya.
Yani çok abartma şeyi var.
Çok çabuk mu ısındı? Ne yaptı? Ben de anlamadım. Evet, doğru.
Yani cana yakın bir çocuk, sıcakkanlı bir çocuk. Hani bunu empoze etmeye çalışıyor, farkındayım.
Hı hı.
Ama bana biraz yapmacık geliyordu.
Hı.
Gizem mesela Ferhat, Berke ile, şimdi Berke'cim özür dilerim aşkım.
Ay hiç ben özür dilemeyeceğim, kusura bakma.
Sana hani böyle şey olarak söylemiyorum.
Aşk.
Olabilir yani.
Gizber ne diyeceksin?
<laughs> Hayır. Gizem Berke ileyken kendi gibiydi. Evet. Yani benim hani Berke ile Gizber arasında bir şey yorum yapmıyorum şu an.
Ben yaparım, sen okey.
Ya.
<laughs>
Ama şu an tamamen Gizem'i konuşacak olursak Berke'yleyken yani o dönemlerde kendi gibiydi.
Daha mutluydu. Daha rahattı, daha huzurluydu. Daha
Ferhat'layken böyle bazen ben şey gözlemliyorum. Bazı hareketlerinden şöyle bakarken iğrelti oluyor. Hani şunu yapmasa iyi olur aslında diyordur içinden. Ama hani kırmamak için, ayıp etmemek için de hani böyle bunu kamufle etme şeyi oluyor ya, bu bence evet kız hani birazcık
Yapsın. Görmüyordu, etmiyordu kızcağız. Berke de öyle miydi?
o zamanlar kendisi gibiydi kız.
<gasps> Gizber.
Nasılsa öyleydi. Ha şimdi rol yapıyor falan demiyorum ama bu ilişkiyle alakalı söylüyorum.
Ay, rol değil bu ayol. Bazen hani görmezden gelebilirsiniz zaten. Abartmayın her şeyi.
Evet.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Ben bir...
Tam kendi gibiydi. Şimdi sanki böyle hani biraz daha Ferhat'ın yönüne şeye katkısıyla ya da bir şeyler yaşamak istemesiyle tamam diyor, şey yapıyor.
Neyse, Allah'tan bitti zaten. <laughs> Allah'tan.
Ha bitmiş mi?
Aa, bitti aşkım.
Vallahi kız benim dünyadan haberim yok.
Yaş bitti aşk.
Bir de gıybet etmeye çağırmış beni. <laughs> Haberim yok hiçbir şey.
<laughs> Yani kısacası Gizber benim içimde kalan bir şeydir. Bu da benim kendi fikrim hanımefendi. Sizle hiçbir alakası yok. Ben kendim söylüyorum. Sizle alakası olmayan bir durum. Gizber benim içimde kaldı. Neyse. Yeni bir konuya geçmek isterim. Sezonun başına gitmek istiyorum biraz. Sezonun başında Hasret vardı.
He. Başına gideyim derken ben.
Hatırlarsın Hasret.
Hatırlıyorum.
O kız bir anda dışlandı. Ara verildi, geldi, Hasret yoktu resmen. Ve bir anda yaptılar. Sence neden?
Şöyle, Hasret'le benim bir problemim olmadı.
Hı hı.
En baştan beri Yeliz, Dilara, Hasret yakın arkadaşlardı.
Evet.
Hatta Buse falan da hep diyordu ya üçlü, üçlü, üçlü. Dinlemiyorlardı kızı.
Hı hı.
Ama öyle değiliz diyorlardı ama gerçekten öyle görünüyordu bu arada. Yani bunu orada da söylüyorduk ve gerçekten yakınlardı da.
Evet bu arada. Evet.
Sonra işte Berke'yle de yakınlardı. Böyle bir ortamları vardı.
Aynen öyle.
Anladın mı? Ben o zamanlar demiştim ki hani herkes diyordu ya işte bak grupları dağılacak bir gün şöyle olacak böyle olacak, herkes söylüyordu. Ben o zamanlarda da hep söylüyordum ki eğer bir gün bu ortam dağılırsa ilk harcanan kişi Hasret olacak.
Hani harcanan derken hani hasreti harcadılar mı gibi bir şey oluyor, çıkıyor da harcadılar anlamında değil.
Hmm.
Yani ilk bu ortamdan dağılan insan hasret olacak.
Ki öyle de oldu.
Zayıf halka hasret olacak demiştim. Öyle de oldu. Biz ona zamanında söylüyorduk ama. Yani bu şimdi kendi aramızda kritik falan yapıyorduk ya, kimi yazalım, ne yapalım.
Hı hı. Evet, evet.
O zamanlarda da ona söylüyordum ki yani bir şey konuşuyorsunuz, haberimiz yok.
Doğru.
Gelin şunu yapalım, bunu yapalım diyorsunuz. Ayak uyduruyoruz. Bir kere de biz söylüyoruz bunu bunu yapalım. Siz de bize ayak uydurun dediğim zaman kulak ardı ediliyordu. Bak gördünüz sonuç.
Sonucunda da görmüş olduk. Doğru söylüyorsun.
İlk zayıf halka gördükleri kişi hasret oldu.
Son günlerde herkesin konuştuğu bir mevzu. Dilara, Rümeysa, Oğuzhan.
Herkes bana yazmış ki ulan Leyla, Dilhan'ı sen yaptın. <laughs> Ortalık. Şöyle tek tek böyle üç hakkında da söyleyeceğim.
Hı hı.
Şimdi Dilhan'ın olmasını zaten isteyenlerden en birinci bendim.
Evet.
İlk başta hani evet bir deneyelim falan dediler ve sonradan bence benim fikrimce Oğuzhan baktı ki Dilara gerçekten olduğu gibi yani şey böyle hani onun yanında kasılmana ya da ay öyle mi davranayım yanlış mı anlar falan demene gerek yok.
Doğal.
Kendini rahat hissedebileceğin insanların yanında insan huzur bulur genelde.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Oğuzhan da Dilara'nın yanında huzur buldu. Birbirlerine öyle bir tutuldular. Güzel de oldu. Şimdi Rümeysa'ya gelecek olursak
Heh.
Rümeysa'yı severim. Bayağıdır konuşmuyoruz ama hani küs de değiliz yani. Hani arası açarım.
Hı hı.
Yani ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan diye konuşuruz ederiz. Rümeysa'da şöyle suç bulmuyorum ben. Rümeysa kısmetse olur evine gitmiş. Belli ki nerede olduğunun da farkında olan bir insan. Dilara ile yakın arkadaş değil. Hani bu Aynur'la alakalı bir şey olsaydı öf.
Tabii ki.
Rümeysa'nın içinden geçerdim. Sen arkadaşını niye böyle yaptın diye. Şimdi Dilara ile arkadaş değiller. Kız istediğini tanır, istediğiyle konuşur, istediğini yapar. Sadece bazı şeyleri insan kendini bilir ya, inkar ediyordu ya, bunlar hoş değildi. O dönemde belki kendine bile kabullendirmek istemiyordu diye de düşünülebilir.
Hmm.
Şimdi bardağın diğer tarafından da bakılır. Belki kendi bile kabullenmemişken diline vurmuyordu belki.
Evet.
Sadece böyle arkadan iş çevirmiş gibi olmaları hoş olmadı. Ben evet bu Rümeysa Oğuzhan'ı çok seviyorum hala da bireysel olarak ama şimdi bana demesinler ki niye böyle şeyler yaşattı, niye böyle yapıyorsun.
Ses odaları vesaire.
Arkadaşım yaşattığı şeyleri ben zaten tasvip etmiyorum. Ama bireysel bir kişi olarak Oğuzhan'ı ben arkadaşım olarak seviyorum eskiden beri yani. Bana bir yanlışı olmadı.
Evet, doğru.
Oğuzhan'ın da yanlışı tak diye çıkıp söylememesi. Bu da şundan dolayı olabilir. Rümeysa'dan red cevabı alır diye belki de dillendirip de o konunun üstüne gitmedi, örtbas etti. Hani bir gün Rümeysa'dan adım gelirse evet giderim diyebilirdi.
Olan bu durumda da Dilara'ya mı oldu?
Evet. Ama üzüldüm yani Dilara'ya gerçekten.
Hı.
İstemezdim öyle bir pozisyonda olmasını, üzülmesini.
En sevdiğim soru.
Al işte Allah bilir ne geliyor.
Bana öyle bir şey söyle ki Kimsenin bilmediği ama burada ilk kez söyleyeceğim bir şey olsun. Böyle aa diyelim. <laughs> Zaten.
Çok şey var. Ama maalesef. <laughs>
Hı.
Şimdi benim parfüm takıntımı herkes biliyor.
Evet.
Takılara ve parfüme ciddi anlamda dikkat eden bendim. Bunu herkes biliyor. Hadi.
Evet.
Kızlar da sıkıyordu bu arada. Bak Aynur'dur, Buse'dir. Yani onların kendilerine has parfümleri, kokuları var.
Hı hı.
Kızlar sıkıyordu. Ama böyle birkaç kişi vardı hani böyle önemsemiyordu onu. Hani giyinme odasında fıs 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 eline ne geçiyorsa bir şeyler sıkıyorsun, geçiyorsun yani çok da ciddiye alınmıyordu. Ne hikmetse <laughs> benden sonra parfüme bir önem verildi. Takıya bir önem verildi.
Hmm.
Olabilir. Örnek olmuşum demek ki iyi anlamda.
Örnek olmuşum derken ki o laf sokuşunu görüyor musunuz ama?
Ama severim. <laughs>
<laughs> Yani düne kadar kokanlar.
Yok artık. <laughs> Yani kokanlar ya önemsemeyen bazı vardır ya, herkesin farklı bir takıntısı vardır yani, değil mi?
Şaka yapıyorum. Evet.
Benim takıntım oydu yani. Benim evin arkasında küçük bir çantam vardı. Onun içinde benim glossum, vazolum, efendime söyleyeyim ayrılmaz parçam <laughs> ve parfümüm olurdu. Hep de sıkardım.
Hmm.
Ben hani bölüme girerken de sıkardım. Bölümün arasında çıkıp kapıya sıkıp tekrar içeri girerdim. Öyle bir takıntı düşün yani.
Senden sonra bazıları ismi lazım değil.
Evet, baktım ki daha fazla özen göstermeye, daha fazla önem göstermeye başlamışlar.
Hmm. Sizce kim? Sorusunun cevabını yorumlara yazın. Güzeldi bu. Bunu sevdim. Acaba kim o? Neyse evet. Sana şimdi 4 tane isim veriyorum.
Tamam.
Bana onlarla ilgili iyi kötü, kötü olursa işime gelir. Yorumlarını <laughs> bekliyorum. İlk isim Yeliz.
Yeliz benim için Yeliz. Bir düşmanlığım ya da işte ay sevmiyorum, ay uyuz oluyorum falan değil.
Evet.
Yeliz'in yani kırgınlıklarım oldu Yeliz'e gerçekten. Çünkü Yeliz bana en başından beri hep destek olan bir insandı.
Hı hı.
Arkada bana bunları destek olup zaman geçtikten sonra içeride benim eşimle flörtleşmeler. Ya insan büyük konuştuğu şeyi yaşarmış. Olabilir, beğenmiştir, yaşamıştır. Benim Yeliz dostum değil, kardeşim değil diyeyim ki hani sen bana bunu nasıl yaparsın?
Evet.
Orası öyle bir ev belli. Beni yanılttı Yeliz. Beni çok yanılttı. Beni hayal kırıklığına uğrattı gerçekten.
Hı. Ya, üzdü mü peki? Yani üzdü seni değil mi?
Üzdü. Evet, gerçekten üzüldüm. Ha, düşmanlığımı ben onu o zamanlar da söylemiştim. Eğer bir şey olursa biz seninle samimi olamayız diye.
Hı hı.
Demek ki ben onda ağır basmamışım. Diğer taraf onda ağır basmış.
Hı.
Beni gözden çıkartmış. Diğer tarafı tercih etmiş ki yaşayacaklarını tahmin etmesi çok da zor değildi. Sağlık olsun.
Diğer isim İlayda.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak söylerken bile bak.
Sinirlenecek.
Ah, enerjim eminim.
Cam sil iç aşkım, cam sil. İlk başlarda İlayda'ya çok sinirliydim.
Aa, ne güzel.
Şimdi bizim o tartışmalarımızda falan.
Ha, ben de.
Şimdi mesela bir şey söylüyorum ya, farkında aslında ne olduğunun ama yeni de gelmişti programa. Olabilir. Belki kendince bir imaj yaratmaya çalıştı.
Hı hı.
Böyle bir kendini hani, çünkü sonradan geldiğin için bir fark atman lazım ortaya.
E zaten.
İyi ya da kötü. O onu kötüyü tercih etmişti. Ama sonradan mesela içeri girdiğimde Görkem'le falan ilişkilerini, iletişimlerini görünce hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın kafasında bir kız. Kimseye sataştığını, çamur attığını, bir şey yaptığını görmedim açıkçası.
Hı hı.
İletişimimiz de gayet iyiydi. Hani ben yine söylüyorum, çok yakın dost olabilir miyim? Olamam. Çünkü benim bir şey yaşadığım ya da bir şey hissettiğim bir insanla bir kız bir şey yaşıyorsa ben o kızla olamam yakın arkadaş, anladın mı?
Evet.
Ama seviyorum yani. İlayda ile bir sorunum, bir problemim yok.
Bugün seni çok şey yapmadım yani. Bugün farklı sordum bak geçiştiriyorum. Üstün körü konuştum bitti. Her hafta her hafta sana böyle saatlerce vakit ayıracak halim yok. Onu şey daha yaptım bitti. Diğer isim Berke.
Aa, Berkoş'um. Berkoş'um, aşkım benim. Berke'yi saçma bir şekilde çok seviyorum.
<laughs> O da güzel ama.
Gerçekten bak, Berke'yi bir garip seviyorum yani. Oğuzhan'ı da seviyorum, diğerlerini de ama Berke böyle Berkoş'um diyesim geliyor onu görünce.
<laughs>
O da öyle Leyloş'um yapıyor ya böyle.
Bir yüzü gülmedi evde. Tam adam akıllı bir şekilde yüzü gülmedi yani.
İyi. Evet ya, evet, evet. Ya Berke'yi çok seviyorum ve çok mutlu olmasını da istiyorum.
Umarım bu son 50'de mutlu olur. Umarım.
İnşallah mutlu olur.
Son isim Beyza.
Ah be Beyza. Yani atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Kız bumerang ya. Bumerang.
Hani bak.
79 kere gitti geri geldi. Bak tam 79 saydım. 79 kere gitti. Hop ertesi hafta geri geldi. Mert dedi, Oğuzhan mı dedi, Mert mi? O dedi sen de geçen hafta gitmemiş miydin? O da dedi ki yok dedi 2 hafta oldu. Aa çok özür diliyorum dedi. 2 hafta olmuş. Gidiyor. Twitter'da kavga ediyor. Bat'la geri geliyor. Bat. Aa. Kız sen Bat'ı istemiyordun ayol. Kararsızlık silsilesi. Ben böyle bir şey görmedim.
Beyza bak. Konuşamıyorum. Beyza böyle çok...
Fark ettim onu. <laughs>
Yani atsan atılmıyor, satsan satılmıyor, sevmesen sevmemezlik yapamıyorsun, sevsen sevemiyorsun. Böyle Beyza gerçekten çok değişik bir karakter yani. Hani Beyza böyle sevmekle boğmak arası gidip geliyordum bazen yani gerçekten.
Buyur.
Beyza kötü bir kız değil. Belli ki yani bu hayatta bir şeyler yaşamış, üzülmüş, kırgınlıkları. Güçlü bir kız bu arada.
Belli.
Sadece mesela ben bir şey hissettiğim bir adama bir şey konuşuyorsam ya da söylüyorsam onun ne bileyim örnek veriyorum sarhoş olup beni arıyordu muhabbetleri falan.
Hı hı.
Ya ayıbını örterim. Açmam. Eğer barışacaksam ya da eğer onunla kopmayan bir bağım varsa hala iletişimdeysem ya bir kere kökünden kesip atacaksın bir şeyleri ya da Konuşmayacaksın.
Evet.
Diğerlerine konuşturtmayacaksın. Sen tek başına ağzına ama niye gidip de insanlara bunu yayıyorsun? Bu zaman da aklına geliyor biliyor musun?
Yaptı.
O kişiyi beğendiği için ya da sevdiği için değil. Bir muhabbet dönsün diye böyle yapıyor anlamına geliyor.
Hemfikirim bacım.
Yani kendini çok yanlış lanse ettiği yerler oldu.
Bence de.
Beyza'ya nötrüm yani. Bir şeyim yok. Beyza'yla alakalı bir problemim yok. Ama tasvip etmediğim çok şey var. Bazen Beyza'nın üstüne çok ağır gidiliyor. Ve bunu o veriyor karşı tarafa zaten.
İzin veriyor aşkım, malzeme veriyor.
Ha? Kendine işte bu kadarını yapmamalısın, anladın mı? Ben bu yüzden kızıyorum Beyza'ya.
Evet doğru, hemfikirim.
Birazcık hani yeter be diyeceksin.
Kendini savunamıyor bence.
Mesela o ne öyle her hafta beni yazıp gönderiyorsunuz bir daha geri getiriyorsunuz gibi.
Gibi.
Bu Sem'in kınasında mesela hani artık güzel bir gün geçmiş, orada oturmuşsunuz.
Evet.
Pat diye bir şey atıyor mesela ortaya. Yersiz zamanlarda kaos yaratmaya çalışıyor Beyza.
Bu yüzden de antipatik gözüküyor.
Yaptığı yanlış bu. Evet. Mesela Oğuzhan orada bir şey söyledi, onunla bir şey söyledi, kalktı gitti. Yani o tepkiyi koyması gereken bir sürü olay yaşadı Beyza.
Evet doğru.
Daha önce.
Doğru.
Şeytan dediler, devil dediler, arabozan dediler, çıngıraklı dediler, kızın ağzına orada.
Cidden.
Yani o kadar büyük tepkiler vermedi ama bu Oğuzhan burada bir şey söylediği zaman direkt kalktı bahçe tarafına gitti. Üzüldü, ağladı. Keşke ağlamasaydı ama yani bu tepkileri zamanında da koysaydı belki böyle olmazdı.
Kız 100 bölüm oldu. Daha yeni bir şey yaptım ha.
Kendini ezdirtmemeli yani bence.
100 bölümü zaten 40'ını bir gittin giden git gel git gel böyleydim yani bacım, öğrenmedin mi? Ay Leyla çok teşekkür ederim.
Ay.
Aşkım iyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim aşkım benim.
İyi ki bana dedikoduları verdin.
Ay bebeğim, çok veremedim ama.
Ya güzel verdin yine var var sen merak neler çıkacak sana daha.
Tamam. Öğreneceğim aşkım bir sonraki şeylerimizde artık.
Evet ben buna inanıyorum. Efendim size ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Leyla'yı ve beni Instagram'ına takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bol bol yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Sizi seviyoruz. Öptük.